Kağızman Muşmulası.
Evet. Aa, bu ancak kuyruk orada yetişir.
Emoğlu.
Evet.
Bu Kağızman muşmulasını hele gel bir anlat.
Bak, Kağızman Muşmulası,
Eski alay komutanlığı, yeni Tugay komutanlığı, şu anda jandarma komutanlığı olan alayın hemen altındaki Muhsin Bey'in bağındayız. Parsellenen bağ. Burada bir muşmula var. Babaya ait. Hikmet Tepe'ye. Muşmulanın faydalarını bir gel anlat hele bir dinleyelim gel. Şöyle gel bu tarafa. Bir o yüzünü görüp hacı olalım Emoğlu gel yakın az. Gel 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 şöyle. Vallahi gördü sen.
muşmulanın faydaları,
Başını hele bu tarafa ver. Ha. Evet.
muşmulanın faydaları, şimdi ne desem yalan olur ama bilen bilir, bilmeyen de eyle bizi izleyen alay alır.
Hele bir çömel. Ha. Hı hı.
Zannediyor ki biz boş konuşuyoruz.
Heh.
Şimdi ben de ben de askerliğimi sıkıya olarak bitirmişim.
Sen de göbekten çömel. Ha. Tamam.
Ben yarı bir hekim sayılırım.
Hı hı.
Şimdi bize inanmazlar o doktorlara herkes. Demek ki doktorlar dediklerine bu kimse inanmıyor.
Evet.
Ben ben diyorum ki bu muşmulanın faydası çoktur.
Nedir mesele?
Mesela diğer meyvelerde olan bütün e, faydalar bunda da var.
Vallahi var. Ben sayayım şimdi sana.
Var. Say. C vitamini.
Ha, C vitamini var.
Bitti.
Halk arasında töngel, döngel, beş bıyık.
Hı. Aha.
Beş tane bıyığı var mı bunun ya?
Var. Beş, altı.
Ta, tam beş tane bıyığı var.
Evet. Beş tane bıyık var. Beş, beş.
He. Efendim, Ezgil gibi isimlerle tanınır.
Evet.
Bol çekirdeklidir. Olgunlaşınca böyle kahverengi bir renge, kahve tonuna bürünür.
Evet. Bak şimdi. Evet. Bir, iki, üç, dört, beş tane bıyığı var.
Evet.
Doğrudur.
Böbrek, kum, taş, efendim yani böbrekten kumu, taşı döker. Efendim sinir sistemi kaslar üzerinde çok etkilidir emoğlu. Muşmulanın dış kabuğu da kaynatılarak içilir. Depresyon hapıdır aynı zamanda.
Evet. Evet.
Depresyon, depresyon geçirenlere önerilir.
Ben duymuştum onu.
İnce bağırsak iltihabını
Evet.
Giderir, ishalı düzenler, dizanteriyi önler.
Önler.
Şeker hastalarına çok iyi gelir.
Evet.
Efendim, anemi tedavisinde yardımcıdır. Muşmulanın e, çekirdeğinin kaynatılarak içildiği zaman suyunun idrar artırıcı olduğunu söylerler. Besin lifi, potasyum, demir, kalsiyum gibi efendim yararlı mineraller içerir. Allah yiyenlere afiyet etsin. Ee, A vitamini ve demin dediğim gibi C vitamini deposudur.
Deposudur. Evet.
Efendim bu muşmulayı İzmir'den getirmiş, buraya dikmiş.
Evet.
Efendim beş bıyık.
Evet.
Beş bıyığı böyle bir çek yetiştiği zaman da gelip bir iki tane koparalım.
Bunun zamanı var.
Var değil mi?
Zamanı var. Aa, bunun zamanı geldi mi bu güzel bir şifa kaynağı.
Aha. Ben bir tane kopardım vallahi.
Bir tane koparttım çok güzel.
Numune olarak götürüp.
Evet.
Ağacı da şöyle efendim şöyle bir ağaç.
Evet. Evet. Ağacı güzel bir ağaç. Bak. Gel buraya.
Heh.
Bak. Bak. Güzelliğe bak. Bak. Bak.
Ya hakikaten hakikaten beş bıyık.
Güzelliğe bak. Gel. Beş. Cenab-ı Allah'ın Allah'ın yarattığı bir meyve. İnsanlara bir bir nimet vermiş. Bunun da şifası bu bu şifa olmasa bunu Cenab-ı Allah bütün bitkide, meyvede bütün şifa var.
Evet.
Ha, artık bunun zamanı geldi mi bir daha inşallah nasip olursa çekim mekim yapılırsa geliriz bunu yetişmiş, olgunlaşmış bir şekilde bunu
Ağacımız muşmula, biz bulmasak kuş bula.
kuş bular.
Aa şimdi,
Herkesin bunda bir nasibi var.
hani şimdi sen armutları topladın mı?
Bak, bak, bak. Armuda bak, bak, bak bu bu güz armudu, sapsarı ama daha yetişmemiş.
Güzel armut. Yetişmemiş, hele bir bakayım.
Yetişmemiş, bak. Daha yetişmemiş. Bak kuşun hakkı, bak kuş yemiş yarısını.
Ya ya.
Kuş.
Aa şimdi burada bir de ayva var.
Evet, ayva var. Gel şimdi kardeşim buraya. Şimdi bu ayva da bu şekilde
Bu ayva da uzun bir ayva.
uzun. Bu da e, bu da bu da dışarıdan gelen bizim Kağızman'ın yerli ayvası değil bunlar.
Hele getir dalını. Bu da hünerlidir ha. Ya.
Yok.
Yerli ayva top olur.
Evet. Bu da bakşa, bakşa ayva. Bak. Evet.
He.
Bu da bu da daha susuzluktan mı?
Aha.
Neden bunun şeyi bu? Bunun bunun da şey, bu da bu şekilde. Bu cins elma ayva.
Yumurta ayva bu.
He. Bu da ekmek ayvası mıdır, yumurta mıdır? Bu da bu da yani
Yumurta ayva. Ayva attım, nar geldi, el salladım, yar geldi.
yar geldi. Evet.
Ana.
Kurban olayım Allah'a bu sene biraz kar sonradan gelsin. Kömür almamışız.
Bu sene biraz zor geldi.
Sor.
Efendim başka ne var?
Abi
Dut ağacı var. Dut ağacının zaten dutları da gitmiş.
tut tut gitti.
Buradan buradan babaya da selam söyleyelim.
Gitti. Allah babadan razı olsun. Bizi bahçesine kabul etti.
Hı.
Yalnız buradaki çok güzel meyveler var. Hepsinin zamanı geçmiş.
Zamanı geçmiş.
Ha, cancur yoktur.
Haydi gidelim. Cancır, cancır bitmiş de cancır bitmiş.
Kopartıp gösterelim. Cancur yok. Aa,
Cancır gitti. Ayvayla armut kalmıştı, nasibimizi aldık. Avı da avı da bir şeydir.
altına.
Armuttur.
Burada da armut Burada da çürümüş kalmış.
Bu da dut ağacı. Bu da erik ağacı.
Burada bir kayısı ağacı.
Bu da kayısı ağacı.
Aa, şimdi
Aa, burada bir tane de ceviz ağacı var.
hep ceviz ağacı da var.
Oo, hiç altına kagal düşmemiş, hele bir bak.
Baba hepsini aha emoğlu. Aha emoğlu.
Aha, vallahi nasip çıktı.
Emoğlu. Aa, Allah'ına kurban.
Bir beş altı tane bul yiyelim.
Ha vallahi. Benim babanın rahmet babası var.
Hem de popursuz gagal.
Kokusu sen de nasıl Kağızman'ın organik cevizi.
Babanın burada kulübesi de var ha.
Kulübe, bura avcı kulübesi. Burada
Hmm.
burada israf edi. Buradan çok ceviz var da. Emoğlu bu ceviz.
Böyle ayağından gazeli şey yap gelir.
Bu da bulamıyorum.
Aha. Aha bak, aha bak, ben buldum ayağımdan ha.
Abi sen sen hele ben de arıyorum.
Oo, harika bir ceviz.
Ben yok.
Bak şöyle ayağını sürt çıkar.
Bu sürtmeyle olmuyor. Vay.
Ha. Aha bir tane yine buldum. Karabağ'da talan var ama oğlu. Deme sözlerimde yalan var.
Yok. Biz hayatta bize yalan.
Aha bir tane daha buldum. Bu da şeyle ama oğlu. Limonlu bu da.
Bu da, bu yok limon. Bu limon bu.
<laughs>
Bu. Şimdi bu nedir biliyor musun? Bak. Kurban olduğum Allah. Bak ya. Şu güzelliğe bak.
Şu gazele bak ama oğlu.
Bu gazele ben onu diyorum da.
Ya.
Bu güzelliğe bak.
O yeşiller hep gazel oldu.
Güzel, hep biz de ömrümüz böyle bir gün gazel dökeceğiz.
Daha dökmüş ama oğlu.
Ha.
Yaş ermiş seksene. Topla cevizi vallahi çok düşmüş ha.
Toplu. Şimdi bunu babiya diyerek bunu da helal etsin. Bak cevizlere bak.
Babaya zaten, ba, babaya,
Cevizlere bak. Ceba, baba helal etmiyor.
babaya zaten dedik geldik canım. Hı.
Yani yine de diyerek.
Heh. Baba evde odun kırmayla meşgul. Dedik gel gelmedi.
Hı. Baba da geldi mi daha toplayamaz.
Baba da zaten bunları gözden çıkartmış. Şimdi ananın alkışı, babanın kargışı zordur.
Aha, güzel bir atasözü de söyledin.
He? Şimdi ananın sütü karşı gelir, babanın kargısını almayacaksın. Şimdi biz de yine bir ufaktan babaya diyeriz, kargısını almıyor.
Tamam.
Tabii öz babamız değil. Lakabı baba.
Lakabı baba.
Baba. Baba. Yani mafya babası da değil. Kendi halinde iyi bir insan olduğu için baba demişiz.
Kendi halinde bir baba. <laughs>
Evet. Şimdi, şimdi kardeş. Şimdi biz ne edeceğiz?
Aha bir tane daha buldum hem o.
Aa, zaten arayan Mevlasını, azam belasını bulur.
Arayan şimdi burada cevizi bulur.
Biz bir ceviz bulduk. Biz cevizimizi buluyoruz. Şimdi bizim aa, sen, sen bulursun, sen sen bulursun, sen sen çalıştın, çabaladın, buldun.
Aha bir tane daha buldum. Oo iki tane buldum hem oğlu. Hı.
Sen de yaptın, ettin, ettin.
Aha bir tane daha hem oğlu.
Sen niye hiçbir şey bulamıyorsun?
Gazelin renginde ya.
E ben,
Senin gözlerin seçmiyor. Yaşın benden biraz ileri. Sen bir şey yap.
aa ben de buldum.
Buldun mu? Ama oğlu sen bir hmm, katarak matarak ameliyatı ol göz doktoruna.
Yok, ben iki gözlük almışım.
He?
Bir iki gözlük almışım, ben bir tane daha buldum.
Anam oğlu.
Ee, ben aynı şey düzeni.
Bir tane daha buldum ama.
Ben bir atasözü dedim ya.
He.
Arkadaş, gel buraya, geç oraya diyeyim. Metin, hep senin işin.
Babanın kuşburnusu da var ha.
Her şey var. Baba, baba da yok yok. Metin, Metin yine de sen, sen bir yardımcı ol.
Metin, emoğlunu tut düşmesin gel. Gel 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 gel.
Bu babanın ben Allah.
Çek.
Bir de baba ola.
Çek.
Bize tuzak kurmuş, adı üstü de baba. Vallahi. Getirmiş bize bir tuzak kurmuş, adı üstü de baba. Ona bir kanakları ver. Biz
Babanın cevizlerini cebini doldurdun.
İnsanoğlu ile de vallahi. İnsanoğlu.
İyi günler efendim. Duymadı. O da yaşlanmış.
Kemal amca uğurlar olsun.
Allah razı olsun, sağ ol baba.
Sağ ol.
Selamünaleyküm, Allah razı olsun.
Nasılsın, iyi misin?
Allah razı olsun. Siz daha iyisiniz.
Çekim yapıyoruz böyle.
He yok.
He, yayınlayacak, millet izlesin.
He yok.
Hı.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır.
An alay yolu. Burada alay yolu.
Uğrunda ölen varsa vatandır. Yoksa ee,